Herkese merhabalar. Hepiniz yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir süredir buralarda yoktum. Maalesef şu an hani çok bilinmese de ülkemizde bir salgın olduğu gerçek. Ve ben de bu salgından e, bayağı bir şekilde etkilendim. E, ben gerçekten hani bu kadar hasta olduğumu hatırlamıyorum. E, sadece yüksek ateşle başladı. Cumartesi, geçen hafta cumartesi günü e, yüksek ateşle başladı. Başka hiçbir şey yoktu. Sadece bir de vücut kırgınlığım vardı. Ve ateş gitgide arttı. otuz dokuz buçuklara kadar yükseldi. Evde düşüremedik ve acile gitmek durumunda kaldık. E, iki tane serum takıldı. Bir de damar yolundan iğne yapıldı. E, antibiyotikler verildi. Ama biz gene e, bu e, ateşi düşüremedik maalesef. İki gün sonra tekrardan hastaneye gitmek durumunda kaldık. Tekrardan serumlar takıldı, tedaviler uygulandı. Ve e, onun sonunda yani sanırım beşinci gün falan biz ateşi düşürebildik. Gerçekten hani kendimi çok halsiz hissettim. Hiçbir şeye halim yoktu. Ne yemek yiyebildim, su içemedim. Hiçbir şey yapamadım. Ve dediğim gibi sadece bende ateş ve halsizlik vardı. Gerçekten kafamı kaldıracak durumda değildim. Şimdi çok şükür ki kendime geldim. Yani pazar günü bir hafta oldu. Kendimi resmen bir haftada toparlayabildim. Ve yemek yediğim zaman böyle gerçekten dedim ki çok şükür yemek yiyebiliyorum. Ee, lütfen kendinize dikkat edin. Yediğiniz, içtiğiniz her şeyden olabiliyormuş. Ee, böyle bu şekilde. Şimdi bugün günlerden pazartesi. Biz de Atlas'la birlikte pazartesi temizliği yapacağız. Camlarım gerçekten çok kirlendi. Yani hani böyle yağmur falan yağdı. Onların tozları var. Ve silemedim. İçim içimi yedi o hastalık süresince. Ve bugün hemen ilk önce böyle camlardan başlayıp sonra da böyle silelim, süpürelim, evi toplayalım istiyorum. Ve bugün bunları birlikte yapalım istedim. Hazır böyle enerjim varken, kendimi iyi hissediyorken de bir video başlattım. O zaman e, ben şimdi malzemelerimi alıp geleyim ve hemen evin camlarını silmekten başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Bir iki saniye sonra görüşürüz.
Arkadaşlar inanılmaz sıcak olduğu için bizim salon e, öyle sabahtan çok güneş alıyor. Biraz azıcık şunu koyalım içine. Sabahtan çok güneş ağzına götürme. Çok güneş aldığı için e, maalesef ki böyle güneşi çekmek durumunda kaldım.
Kokluyorum.
Hemen böyle tozunu aldım. Beklediğim gibi tozlu da değildi açıkçası. Şu taraf bir tık daha tozlanmıştı. Bu taraf daha iyi durumdaydı. Şimdi bunun da perdesini çekiyorum ve içerinin camlarını silmeye geçiyorum. Oraların da tozunu alalım. Sonrasında evi süpürüp toz alıp toparlarız.
Evet.
Bu arada Atlas'a da ıslak mendil verdim ki oyalansın diye.
Evet anne ya.
Oh, bu şekilde o zaman ben hemen arkalara geçiyorum. Çünkü gerçekten çok sıcak. Şu anda saatlerimiz de on kırk iki. Hemen sabahtan böyle işleri yoluna koymak istiyorum açıkçası. Şurayı çekelim.
Şurayı şöyle yapalım.
Bunu böyle yapalım. Buranın güneşliğini çekmiyorum. Buradan çok güneş almıyor çünkü. Şimdi hadi içeriye. Burası da bizim odanın camı. Şimdi hemen buranın da tozunu alacağım.
Şimdi.
Atlas da dediğim gibi ıslak mendille böyle kenarları köşeleri alıyor.
Hadi.
Hemen şimdi buraya başlayalım.
Başlayalım hadi ya.
Ay dikkat dikkat gelme.
Bana, bana yerle çok kötü kokuyormuş he.
Ama çok güzel kokuyor çiçekler. Dikkat et düşmesin.
Düşmesin ya. Sıkayım mı?
Dur bakalım.
Ben geliyor kartopu. Kartopu melek gelsin mi? Kartopu melek.
Kenara doğru çekip bakalım. Oh. Ne oldu?
Çok kötü kokuyor.
Aa, çok güzel kokuyor. Neyini beğenmedin? Dur bakalım, çık bakalım.
Anne koklayayım mı onu?
Yok, çok koklama, sakıncalı.
Bakayım, koklayayım mı? Sakıncalı dediğin şey
Şimdi Atlas'ın odasına geçiş yaptık. Buralar bir tık daha kolay bitiyor. Onları yapma aşkım. Oh.
Dalga geçme sürüsü.
Dur. Dikkat et. Onu çekelim. Aferin sana.
Anne ben de sileceğim, ben de ben de ben de. Ben de katılmak istiyorum sana.
Katıl bakalım. Bu arada Atlas da teyzeleri kenarları siliyor. Allah, Atlas'ın ben her şeyini düşürdüm bu arada.
Bu arada şöyle bir şey var. Ay,
Düşürdük.
şöyle bir şey var. <laughs> Bir de yükseğe kalkıyorum ben.
Evet.
Oy. İstemedim. Oy.
Aa, onları atma atma ama.
Çek, çekeyim kenara şunu.
Sonra biz toplayacağız onları.
Sonra biz tut.
Şuradan.
Kimse
Atlas'ın sandalyesini alalım. Bak aşağı düşer ama ağlarsın.
Ne?
Dur bakalım.
El sana düşer.
Çık aşkım. Dur, bu sana gelmesin.
İyiymiş ha.
Hı hı. Onları ama tekrardan toplaman gerekecek Atlas. Biliyorsun değil mi?
Ne?
Onları tahtana sürme, dışarıya sürdük.
Pis kullan. Anne, bunu yıkıyor musun?
Ne o? Yok.
Hayır, siliyorum.
Hayır, camların kenarlarını sil, atalım onu. Onları toplayalım yerde.
Anne sen topla onları. Ben çöpe
Oda toplama işine daha sonra gireceğim. Gördüğünüz zaten Atlas bunları attı. Şimdi son olarak A yok. Ee, giyinme odası ve mutfak kaldı. Mutfağın camı biraz daha zor siliniyor bizim. Tezgaha çıkmam gerekiyor onun için. Hemen ben giyinme odası ve mutfağı da halledip geliyorum.
Baştan başlayalım. Ay yetişmiyor boyum ha. Ay düşüyorum ha. Kuzen.
Arkadaşlar evin bütün camlarını bitirdik. Gördünüz zaten. Hemen makineye attım.
Ben kapıyı bitiremedim anne.
Şimdi e, tozu da alalım. Ondan sonra evi güzelce bir süpürelim. Gerçekten su içinde kaldım. Çok sıcak. İnanılmaz sıcak bugün. Şimdi hemen şunları toparlayayım. Bu arada gördüğünüz bulaşıkları da birlikte yerleştirdik. Şimdi bir tek tozu alacağım. Evi sileceğim. Süpüreceğim. Daha doğrusu önce süpüreceğim. Şu gerçekten büyük kolaylık. Ve mis gibi kokuyormuş. İlk defa bunu aldım. Bu bayağı güzelmiş. Hemen tozları da alalım, halledelim. Tabii ki de silip onları da halledeceğim. Oh. Sonrasında hatta bir makinede çamaşır atarız. Şimdi camlar silindi, tozlar alındı. Hatta sesi geliyor mu bilmiyorum ama beyazları da makineye attım, çalıştırdım. Şimdi hemen koltukları ve evi süpüreceğim. Her yere. Ondan sonra gerçekten dinlenebilirim. Hatta keyif kahvesi bile içebiliriz. Başlayalım.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. İşler bitti. Ben de bittim resmen. Gerçekten çok sıcak ve sıcakta iş yapmak daha beter. Of, ve bizim salon gerçekten söylediğim gibi çok fazla güneş alıyor. Ve onun da eksi yanı işte. Ben normalde ışık alan ev gerçekten çok severim. Ama e, bizim salon saat ikiye kadar inanılmaz güneş alıyor. Sabah güneşini komple alıyor. Çok sıcak ve cam silmek gerçekten tam bir işkence. Neyse ki camlarımı tertemiz yaptım. Tozlarımı aldım. Makineye çamaşırlarımı attım. Belki sesi geliyordur arka planda. Evi toparladım. Ee, ve her yere dip köşe süpürdüm. Oh, gerçekten çok sıcak. Hemen şu suyumu içeceğim ve bir soğuk kahve istiyorum şu an. Hatta hemen makinemi çalıştıralım. Şöyle bir bir tane de soğuk kahve içelim. Bu arada ben soğuk kahveyi sütle içmeyi seviyorum. Bu arada Atlas da yardım etti annesine. Hep böyle, gel böyle bu tarafa, buradan gözüküyorsun. Böyle arkaya doğru gel. Hep böyle camların kenarını ıslak mendille sildi, değil mi?
Evet.
Evet.
Geliyorum anne, bekle.
Ay. Atlas kahvenin sesini duydu. Hemen geliyorum dedi. Ay bu arada kapsül kahve makinesinin içi dolmuş. Dikkatli çık oğlum.
Hoppala. <laughs> Ben şimdi anneme kahve yapacağım.
Evet, Atlas şimdi bana kahve yapacak. Bir dakika, içine bir tane uzatalım.
Hayır, teşekkür ederim. Hızlı açacağım için.
Şöyle.
Ben de elim.
Küçük, yok elini sürme. Heh. Ben ilk önce kahve, ilk önce kahveyi çekiyorum. Ondan sonra e, yapıyorum. Biraz şöyle yapalım.
<laughs>
Dikkat et. Heh, tamam, şimdi kapatabilirsin. Dikkat et.
Ha.
Küçük çekeceksin.
Tamam.
Küçük. Hı hı.
Kahvemiz soğusun.
Hadi var yapalım.
Ondan sonra ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Kahvem hazır. Bir yudum içtim hatta. <laughs> Sonradan aklıma geldi. Ben böyle bu şekilde içiyorum. Soğuk soğuk gerçekten daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi YouTube'dan bir şeyler izleyeceğiz Atlas'la birlikte. Ben de şöyle kahvemi yudumlayacağım. Videomu da böyle arka tarafın bahçesiyle sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.